Kurpiye zarları rastgele sallıyormuş gibi yapar. Ancak o sırada elindeki mıknatısı gizlice çıkarır. Herkes bahislerini yaptıktan sonra masadaki oranlara göz atar. Ardından mıknatısı kullanarak zarların yüzlerini gizlice değiştirir. Böylece her seferinde büyük kazanç sağlar. Fakat bu kez olağanüstü bir işitme yeteneğine sahip bir usta ile karşılaşır. Bu adam zarların hangi yüzlerinin geldiğini sadece seslerinden anlayabilmektedir. O gün kurpiyeyi iflas ettirmeye kararlıdır. Kurpiye ona bahis yapması için işaret verdiğinde adam arkadaşına dönüp büyük mü, küçük mü diye sorar. Arkadaşı 30 bin rupiyi büyük sayılara yatırmasını söyler. Kurpiye bardağı kaldırmak üzereyken adam zarların değiştirildiğini duyar. Hemen fişlerini büyükten küçüğe taşır. Ancak bu pek işe yaramaz. Çünkü kurpiye elindeki mıknatısla zarları istediği gibi kontrol edebilmektedir. Eli kaybettikten sonra adam umursamaz ve gülümser. Kurpiye kibirlenmeye başladığında adam tuzağının işe yaradığını anlar. Bir sonraki tur başladığında yine 30 bini küçük sayılara yatırır. Anında 60 bin kaybeder. Hatta arkadaşı bile sinirlenip onu azarlar. Ama adam hala sakindir. Çünkü kurpiyenin artık tedbiri elden bıraktığını bilir. Elinde kalan son 40 bin fişle büyük vuruşu yapmaya hazırlanır. Kurpiye zar bardaklarını defalarca sallar. Adam gözlerini kapatır. Zarların çarpışma seslerini dikkatle dinler ve sonunda ses kesilince gözlerini açar. Kurpiye bu kez neye bahis yapacağını merak eder. Adam tüm parasını 1'e 18 oran veren büyük bahis alanına koyar. Bardağın içinde 5 ve 6 geldiğini duymuştur. Kurpiye adamın özgüvenini görünce mıknatısını çıkarıp zar kabına yaklaştırır ve sayıları değiştirmeye çalışır. Adam bu hareketin sesini duyar ve hemen kurpiyenin elini tutarak bardağı açmasını engeller. Ardından bahsini küçüğe çevirir. Kurpiye paniğe kapılır. Yanındaki iki adam zarların açılmasını ister. Kurpiye yeniden mıknatısı hareket ettirmeye çalışır. Ama adam bileğini sıkı şekilde tutar. Kurpiye başka çare bulamaz ve kabı yavaşça kaldırır. Zarların toplamı 3'tür. Adam sonunda kurpiyeyi alt etmeyi başarır.